Sağlıkta şiddetin sağlık çalışanları üzerinde nasıl bir etkisi oluyor? Bu konu gerçekten canımızı yakan bir konu çünkü şiddet olayları sonuçta bizi tükenmişliğe, depresyona ve intiharlara kadar götüren bir olay. Bununla da ilgili çok yaşa üzücü yaşadığımız bir. Melike dediğimiz bir arkadaş basit bir soruşturmaya bağlı olarak dördüncü kattan atlayarak intihar etti. Bu açıdan şiddetle ilgili yani bu bir küfür de olabilir ya da fiziksel bir şiddet de olabilir mesleği bırakmaktan, psikolojik olarak post travmatik duygu durum e, duygu e, durum bozuklukları ne kadar bir dizi ruhsal sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Bunların en yaygın olanı korku, tedirginlik. Yani eee sabahleyin kalktığımızda işe giderken e, bugün şiddete uğrama korkusuyla e, gidiyoruz. Orada çalışırken e, bizim açımızdan her hasta potansiyel olarak kendimize şiddet uygulayacak gibi e, bir şekilde yapıyoruz. Bu kaygı, korku, tedirginlik aynı zamanda sırf e, hasta hasta yakınlarından değil, amirlerimizden de e, bir şekilde geliyor. Çünkü onlar bazen bizi suçluyorlar. Yani şiddetin nedeni olarak da bizi göstermeye çalışıyorlar. Yani diyelim bir arkadaşımız vardı. Bir acilde çalışan. İşte bu arkadaşımız şiddet olaylarıyla doğrudan muhatap olduğunda ses çıkartan bir arkadaşımızdı. Sonuçta hep sen bu işin altına çıkıyorsun. Sen şiddeti gürültüyorsun gibi bir takım idari durumlarla karşı kaldılar. Ve sonuçta hekim örgütsel anlamda kurulmadığı durumda ya da amirleri tarafından kurulmadığı durumda ya da yasalar tarafından kurulmadığı durumda kendi korunma çerçevesini, olanaklarını kendi yaratmaya başladı. Hani ne oldu? Bir şekilde kaçınma davranışları başladı. Olumsuz mesleki olaraktan etkilendi. Biraz önce dedi ki defansif tıp oldu. Baktı ki koptike bir hastalık. Hemen hastayı başka bir kuruma sevk etmek, oysa mesela orada şey yapabilir, karar verebilirdi, onu müdahale edebilirdi. Ama bu tür şeylerden dolayı kaçınıyor. Stres düzeylerinde artma, moral bozukluğu, öfke, sinirlilik hat düzeye doğru geldi. Suçluluk, değersizlik hissi, kendi profesyonel yeteneklerine güvenmeme, ikimlerin çokça yaşadığı duygu kayıpları, güven azalması, Bununla birlikte uyku bozukluğu, karar vermede güçlük, unutkanlık, dikkat dağılması, yoğunlaşma ve kronik yorgunluk bu strese bağlı, şiddete bağlı bir takım durumlar büyük ölçüde karşımıza çıkıyor. Yine ruhsal sıkıntıların yol açtığı psikosomatik hastalıklar, en sık baş ağrıları, tansiyon, iritabı kolon hastalıkları gibi sorunlar da hekimler arasında sıkça yaşanan olaylar durumunda, hastalıklar durumunda. Tabii ekimlerde sigara ve alkol kullanımı da hem alışma hem de alıştıktan sonra bağımlı olmada hızlı bir gelişme yaşanıyor. Mesleki doyumda düşüş, empati azalması, risk almaktan kaçınma gibi durumlar karşımıza giriyor. risk, al risk almaktan kaçınırken yetersiz girişimlerle yetinmeye çalışıyor. Yani yapması gereken müdahaleyi yapmıyor. Daha basit müdahalelerle bu işi yetiştirmeye çalışıyor. Komplikasyon riskini artırmak, pardon azaltmak için de e, gereksiz incelemeler istiyor. Her şeyi istiyor. Yani hiç ilgisi yokken, yani onu bilgi ve becerisiyle karar verebilecek düzeydeyken olası bir şey durumuyla karşılaşmak adına, komplikasyon adına bunları istiyor. Ekonomik bedeli yüksek seçimlerde bulunuyor. Yani basit bir antibiyotikle işi çözebilecekken daha yüksek bir takım maliyetli işlerle karşımıza çıkanıyor. Dediğim gibi bunlar da hekimlerde karşımıza çıkan olaylar arasında yine hekimler kendi kurumlarına artık büyük ölçüde güvenmiyorlar. Yalnız olduklarını düşünüyorlar. Yani örgütler açısından, başhekimlikler açısından, arkadaşlar açısından bu çaresizlik ve yalnızlık ikimler arasında çok yaygın bir durumda. E Tabii bu kadar kişiliğin bozulması, ruhsal durumun bozulması ister istemez onların sosyal yaşamlarına, ailelerine de yansıyor. İşte dediğim gibi aile içi olumsuzluklar yaşanırken ikimler normalde daha uzun çalışabilir. Durumda olmasına rağmen e, erken emeklilik başvurusu tayin istiyor. O hastanede şiddet olayları yüksekse başka bir hastaneye tayin e, peşinde koşmaya başlıyor. Ve dediğim gibi bu tür olaylar sonucunda da hekimler e, bu açıdan oldukça e, hem bedensel hem de ruhsal açıdan e, tükenmişliğe doğru gidiyorlar.